NACE kodu nedir, ne işe yarar? İş kurma süreçlerinde karşımıza çıkan kavramlardan biri de NACE kodudur. Bu bölümde NACE kodunun işlevini inceliyoruz. Mükemmel bir fikir buldunuz, fikrinizi hayata geçirmek için gerekli maddi kaynakları sağladınız ve sıra şirketinizi kurmaya geldi. Tam bu sırada neler yapmanız gerektiğini araştırırken NACE kodu kavramıyla karşılaştınız ve kafanıza soru işareti belirdi. Şirket kurmanın heyecanını yaşarken bu gibi durumlarla karşılaşmanız çok normal. NACE kodu nedir? NACE, Avrupa Birliği'nde ekonomik faaliyetlerinin istatistiki sınıflandırması anlamına gelen bir kısaltmadır. NACE kodu da işyerlerinin çalıştıkları alanlara göre tehlike sınıflarını belirleyen sistemin oluşturduğu 6 haneli bir koddur. Bu sebeple 6 haneli faaliyet kodu olarak da bilinir. NACE kodu uygulaması tüm ekonomik faaliyetlerin uluslararası standart sanayi sınıflanması ile bağlantılıdır. Yeni iş yeri açacak kişilerin ticaret odasına kayıt yaptırmadan önce mutlaka NACE kodlarını bilmesi gerekir. İş yeri tehlike sınıfının belirlenmesi ve iş sağlığı ve güvenliği kanunu kapsamında gerekli önlemler alınması için bu kodun bilinmesi oldukça önemlidir. Bir başka deyişle NACE kodu iş yerinizin tehlike derecesini gösterir. İş yerlerinin tehlike derecesi çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli olarak 3 sınıfa ayrılır. Hangi sınıfa dahil olduğunuzu öğrenerek iş güvenliği gereklilerini yerine getirmeniz, işinizi sorunsuz sürdürmenizi sağlar. Bu nedenle altılı faaliyet kodunu bilmeniz sizin için faydalı olacaktır. NACE kodu tehlikeli sınıfı tespit edilirken o iş yerinin yaptığı iş esas alınır. Örneğin az tehlikeli işler, gıda, parakende, alışveriş, büro hizmetleri gibi işlerdir. Tehlikeli işler ise kesme, imalat, boyama, servis gibi işlerin yapıldığı iş yerleridir. Çok tehlikeli işler örnek ise maden, inşaat, tersane gibi işlerin yapıldığı iş yerleridir. Şirketinizi ticaret odasına kayıt ettirmeden önce NACE kodunuzu öğrenmeniz gerekir. Çünkü NACE kodunuzu öğrendiğiniz zaman iş yerinizin tehlike derecesini de öğrenmiş olursunuz. İş yerinize uygun NACE kodu detayları için mali müşavirinizden destek almanız çok önemlidir. Bu içeriğimizde NACE kodunu sizinle paylaştık. Umarım faydalı olmuştur. Full Entegre ailesi olarak işletmenize başarılar diler ve bol kazançlar dileriz. Hoşça kalın.